Adım Metehan Atak, 11 yaşındayım. Gördüğünüz gibi ailemize destek oluyoruz. Mesela keçilerimizi otlatıyoruz. Tavuklar yumurta yapıyor. Onların yumurtalarını alıyoruz. Ve mesela her sabah yumurtayı yapıyoruz. Ve ondan sonra keçiler yayıldıktan sonra böyle keçilere saman veriyoruz. Mesela saman yonca veriyoruz. Sonra keçilere saman yonca verdikten sonra onları bir ara sayıyoruz. Mesela böyle onlar bize süt veriyor. Bu işin zorlukları mesela böyle yemler şu an pahalandı. Biraz şey, yani biraz pahalı. Yemler şey oldu ama biraz biz de mesela böyle bizim mesleğimize devam ediyoruz. 200, 300 oluyor. Gördüğünüz gibi arada tekli tekli de oluyor. 200, 300 oluyor. Ondan sonra keçileri sayıyoruz. Keçiler süt veriyor. 40-45 kilo süt veriyor. Mesela keçilerimiz, oğlaklarımız doğuruyor. Ondan sonra oğlaklar şey yaptıktan sonra böyle şeylerini alıyoruz. Her sabah koyunları otlatıyoruz burada yeşillikte. Bir kenarda koyunlar, keçiler otlatırken biz oturuyoruz. Mesela keçilerin şeylerini veriyoruz, samanlarını, yoncalarını. Tertemiz doğa. Ne güzel. Bizim köy hayatında yani güzel bir ortam var. Çok güzel bir ortam var. Ondan sonra mesela keçilere baktıktan sonra şey yapıyoruz.
Bizim kendi şeylerimiz var. Tavuklardan yumurta alıyoruz. Topluyoruz yumurtaları. Sonra yumurtaları aldıktan sonra her sabah annem bize kaynatıyor. Sonra kaynadıktan sonra oğlakları seviyoruz. Ondan sonra böyle keçilere bakıyoruz. Her sabah otlatıyoruz keçilerimizi. Sonra keçileri otlattıktan sonra yani yemini, samanını falan veriyoruz. Bu ortamda nasıl yaşıyoruz? Mesela güzel bir duygu. Ondan sonra gördüğünüz gibi keçiler yayılıyor. Annemize babamıza destek oluyoruz. Okulumuzu okuyoruz. Sonra bir okulumuzu okuduktan sonra yani her sabah keçileri yayıyoruz. Ondan sonra keçileri yaydıktan sonra da yani böyle bir kenarda oturuyoruz. Mesela keçiler şey yaparken biz de keçilere bakıyoruz. Onlar yayılıyor. Hem keçilere bakıyorum. Sonra okula gidiyorum. O okuldan geldikten sonra akşam gene keçileri şey yapıyoruz. Yani sabah olduktan sonra burada oturuyoruz. Keçileri yani yayıyoruz. Sonra keçileri şey yaptıktan sonra da yani onlara bakıyoruz. Ondan sonra gene sabah olduktan sonra gene şeyleri yayıyoruz. Keçileri yayıyoruz. Hep bizim kendi mesleğimizle uğraşıyoruz. Annemize babamıza yardım etmeye çalışıyoruz. Böyle bir köyde durursak temiz hava çok güzel. Mesela şey oluyor. Ondan sonra şehir hayatı olduğunda ne güzel doğa var. Mis gibi. Böyle herkes size tercih ederim ama biraz yemler de pahalı. Genel hep zam koyuyorlar. Sılajları veriyoruz. Biz onlara yem verdikten sonra keçiler yani bize onlar yavru veriyor. Ondan sonra keçilere bakıyoruz. Keçilere baktıktan sonra da yani bir sonra yine keçileri yayıyoruz. Ne güzel keçiler şey yaparken, yerken biz bir kenarda oturuyoruz. Mesela çay içiyoruz.
Keçileri çalabiliyorlar. Mesela o hırsızlık olayı oluyor arada. Orada kenarda duruyorum. Hep şeyleri çalıyorlar. Ondan sonra onları akşamları dolaşıyoruz. Onları da dolaştıktan sonra gene gündüz oluyor. Kahvaltımı ettikten sonra gene keçileri yayıyoruz. Telefonla oynamayı sevmem. Keçilere bakarım. Keçileri yayarım. Sonra keçileri yaydıktan sonra keçileri otlatırım. Burada gördüğünüz gibi böyle bir temiz havada mesela orada durmak beni çok mutlu ediyor. Herkes telefonla oynuyor ama mesela biz şeylere bakıyoruz, keçilere bakıyoruz. Çünkü keçiler çok güzel. Küçücük küçücük yavrular yapıyor. Sonra yavrular yaptıktan sonra onlar büyüyor. Mesela keçilerimiz çoğalıyor. Biz de çalışmalıyız. Çünkü neden? Çünkü belki onlar bizi görüp de bize destek olabilirler. Yani destek olursa biz de onlara örnek oluruz. Biz keçilere bakmalıyız gençler olduğu sürece. Mesela keçilerimize bakmalı, annemize babamıza yardım etmeliyiz. Biz gençler olarak birlikte yani çalışmalıyız, yardım etmeliyiz. Yani biz yardım edersek mesela herkes telefonla oynayabilir ama bizden görerek mesela onlar da yakında keçilere yayabilirler. Son kez arkadaşlar bizi böyle biz annemize babamıza yardım edersek onlara da hem destek olmuş oluruz. Ondan sonra annemize ve babamıza yardım ettikse mesela onlar da bize yardım edebilirler. Son kez olarak sizi çalışmaya davet ediyorum.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın.